Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Dünya baş döndüren şekilde küreselleşirken ülkemiz ise bundan payına düşeni alıyor. Ve her şey yeniden şekilleniyor. Toplumsal ve ikili ilişkilerde bu değişime ayak uydurmaya çalışırken hayat oldukça zorlaşıyor. Artık günlük yaşantımızda bir taraftan zamanla yarışırken bir taraftan da Covid-19 koronavirüsü sebebiyle hayati tehlike endişesi bütün hayatımızı olumsuz etkiliyor. En sevdiklerimizle bile görüşemiyoruz. Kesin olan tek şey her şeyin değiştiğidir. Hayata tutunmak istiyorsanız acele etseniz iyi olur. Bu sizin elinizde, sizin elinizde, sizin elinizde.
Öncelikle ekran başındakilere merhaba diyoruz bir kez daha. Gerçekten 11 Mart'ta ilk vaka görüldü ülkemizde. 17 Mart'ta tedbirler alındı, genelgeler yayınlandı ve artık Mayıs'ın ortalarına yaklaşıyoruz. Mayıs da bitiyor neredeyse ve ülkemizi 2 aydır hakikaten bir kara bulutlar aldı. İnşallah sabrımızla, inşallah mücadelemizle çok kısa süre içerisinde bunu da bitireceğiz, kurtulacağız. Çok sayıda telefon alıyoruz, çok sayıda arayanlar var. Biga'dan arsa alanlar, Biga'da ev yaptırıp oturanlar, herkes arıyor. Nasıl olacak? Gitmek istiyoruz, görmek istiyoruz, inşaat yapmak istiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. 2014 yılı Temmuz 1'de çıkmış olduğumuz Biga Engin Kent projesinde iyi ki ev yaptırmışız, iyi ki de orada bize yardımcı olmuşsunuz. Şu an orada oturuyoruz diyen yaklaşık 300'e yakın müşterimiz var. Onların çoğu zaten şu an orada oturuyorlar. Güle güle otursunlar, huzurlu ve sağlıklı bir şekilde otursunlar. Ama arsa alıp da keşke ev yaptırsaydım, çok güzel imkanlarınız oldu, bir türlü nasip olmadı diyen binden fazla müşterimiz var. Çünkü Biga'da şu anda vaka yok. Gümüşçay'da şu an vaka yok. Şu an hakikaten yaşanacak, nefes alınacak harika bir yer. Hem doğasıyla, hem çayı çimeniyle, hem gölüyle, hem ormanıyla, hem deniziyle hakikaten söylüyorum. Reklam olarak algılamayın. Şu an ekranlarda görüyorsunuz. Ya böyle bir şey yok. Dünyada, Türkiye Cumhuriyeti'nde deniz, göl, orman aynı anda olmaz. Ya göl olur, ya deniz olur, ya da orman olur. Bu üçü bir arada ve öyle bir şey ki dümdüz arazi yaklaşık 4 milyon metrekare ve şu anda şu mevsimde bile inanın o çiçekler, papatyalar, çimenlikler, yeşillikler harika bir şey. Evlerimizde oturuyoruz, balkonlarımızda oturuyoruz, televizyonun başından kalkmıyoruz. Elimiz internette doğaya hasret kaldı. Ama emin olun şu anda Biga'ya gittiğimizde, bölgeyi gördüğümüzde keşke öyle bir imkanımız olsa da şu an beni izleyenleri şu bölgeye, şu coğrafyaya bir götürsek, sadece bir baksanız, sadece bir görseniz, derin bir nefes alsanız da işte anlattığımızın ne kadar doğru olduğunu bizzat oradan şahit olsanız diyoruz. 2 aydır evde bunalan, evde sıkılan çok kıymetli Yıldız NTV izleyenleri. Hakikaten sizin bundan sonra yaşamınız Biga Engin Kent. Özellikle sizin çocuklarınıza, gelinlerinize, damatlarınıza, torunlarınıza sesleniyorum. 65 yaş üzeri olan bir evde büyüğünüz varsa lütfen tutun kolundan Biga'ya getirin. İmkanları siz belirleyin. Bölgeyi, coğrafyayı birlikte görün. İnanın o 65 yaş ve üzeri olan çok kıymetli büyüklerimiz 2 aydır evden sadece camı açıp derin nefes alıyorlar. Ama oraya gittiklerinde hem yürüyecekler, hem şu orman manzarasını, şu denizin muhteşem dalgasını ve şu gölün de muhteşem havasını aynı anda hissedecekler. 65 yaş ve üzeri olan müşterilerimizi özellikle davet ediyorum. Çünkü hakikaten onların çok ihtiyacı var.
Hı hı. Ve çocuklar da, çocukların gelişim açısından da çok önemli. Toprakla bir arada olması, doğa açısından hani neticede o gelişim çağındaki çocukların bol bol temiz oksijen alması gerekiyor.
O da önemli. Bir de kronik hastası olanlar için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü guatr hastalığı var, nefes darlığı olan var, KOAH hastası olan var, astım hastası olanlar.
KOAH hastası olan, astım hastası.
Hakikaten biz belki bunları seninle konuşuyoruz. Ekran başındakiler belki buna bir reklam diyorlar ama inanın samimi söylüyoruz. Hangi hastalık olursa olsun Biga'ya geldiğinizde, oraya yaşamaya başladığınızda onların hiçbirini vücudunuzda hissetmeyeceksiniz. O açıdan o hastalığı olanları da davet edelim.
Evet.
Çok ciddi talep var. Ben şunu söyleyeyim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde dövizin bu kadar arttığı bir coğrafyada bir nalburdan, işte bir betondan, herhangi bir yerden bir şey almaya kalktığımızda ki buna beyaz eşya demiyorum. İşte nalbur ihtiyaçları parkesidir, fayansıdır, pimapendir. Hele şu dönemde tamamen peşin. Paranı cebine koyacaksın, gideceksin, pazarlık yapıp öyle anlaşacaksın. Bugün demir dövizle yarışıyor. Bugün beton aynı şekilde ve biz bunlara rağmen, bunlara da göğsümüzü gererek, sırtımıza yükleyerek sadece orada yaşamalarını sağlıklı bir şekilde devam ettirmelerini isteyen çok kıymetli müşterilerimize gereken kolaylıklar yapacağız.
Gereken kolaylık derken işte taksit,
Yani şöyle mesela taksit yapacağız. Taksit zaten bizim müşteri kitlemiz biliyoruz, emekçi insanlar çoğu. Mesela tek katlı bir yerin maliyeti en son kampanyamızda 179.900 TL'ydi.
arsası olanlar için.
Arsası olanlar, özellikle Biga Engin Kent'te arsası olan tek katlı fiyatımız şu an ekranlarda görüyorsunuz. Bu ev size 179.900. Ama benim arsam yok. Aynı şekilde böyle bir evde yaşamak istiyorum diyenlere de 255.000. Bunun %30'unu 35'ini peşin veriyorlar. Geri kalanı nasıl ödemek istiyorsa. Kur farkı yok, ara ödeme yok. Yani 30 ay, 40 ay, 50 ay, 60 ay aylık gelirine göre taksidini yapsın. Biz de onu 8 ayda bitirelim.
Yani şimdi evi teslim edeceksiniz. 8 ay gibi bir süreç içerisinde yaklaşık 4 senelik gibi taksit imkanı sunacaksınız. Elden taksitler mi? Bu senetle taksitler, faiz yok.
Evet, elden ödeyecekler. Kendi evine, aslında risk tamamen bizde. Yani arsa orada, arsa kendisinin, arsanın üzerine ev yapıyoruz, taksitleri bize ödeyecek.
Evet.
Biz bu riski bizim müşterilerimize biliyoruz, inanıyoruz, güveniyoruz. Riski kabul ediyoruz. 60 ay gibi, 50 ay gibi, 55 ay gibi, 60 ay gibi uzun vadelerle taksitlerimizi yapıyoruz. 8 ay, 9 ay, maksimum 10 ay sonra da evi teslim ediyoruz.
Bu muhteşem eşsiz yer ev sahibi olmak için 0212 450 10 20, özellikle yurt dışı için WhatsApp 0533 714 14 telefon numaralarımız.
4.
Evet, peki bugüne kadar çok yoğun talepler olduğunu söylediniz. 3000'den fazla insanın talep gösterdiğini söylediniz. Bundan sonraki süreçte ya da şu an arayanlar, biliyorsunuz şu anda şehirler arası ulaşım yasak. Nasıl gidecekler, nasıl yapacaklar?
Yasak kalkar kalkmaz hemen yasak kalkar kalkmaz İçişleri Bakanı'nın genelgesinde yasak kalkar kalkmaz hemen dönüşlerimize başlayacağız. Haziran ilk haftası artık sosyal mesafeyi koruyarak, bütün hijyen tedbirlerimizi alarak, tamamen müşterinin sağlığını ön plana koyarak sağlıklı bir şekilde büyük otobüsler, küçük otobüslerde %50 kapasiteyle Biga'ya götüreceğiz veya başka bölgelere götüreceğiz. Yani kurallar neyse, genelge neyse tam teşekkül hepsine firma olarak uyacağız.
Süper. Bu muhteşem evlere sahip olabilirsiniz. Bunun için 0212 450 10 24 0533 714 14.
Bu dünyayı etkileyen bir virüs, bir salgın. Türkiye'mizi ciddi anlamda etkiledi. Vaka sayıları çok sayıda var. Bu açıdan biz firma olarak kesinlikle ve kesinlikle gerek arsaya çok talep var, fiyatını artıralım. Gerek eve çok talep var, fiyatını artıralım. Böyle bir şey kesinlikle düşünmüyoruz. Sizler karar verin, telefonları arayın. Şehirler arası ulaşım kalkar kalkmaz dönüşlerimize başlıyoruz. Hemen kendi binek araçlarımızla 3 kişilik, 4 kişilik araçlarla hemen sizi günde gerekirse 2 defa, gerekirse ben ve diğer tüm arkadaşlarım da sizin evinizde olacağız. Ve sizleri Biga'ya, o güzel kente, o eşsiz kente götüreceğiz. Anlattıklarımızı tek tek orada da anlatacağız. Noktalı virgülle. Ve ondan sonra kararı verdikten sonra da inşallah sizi orada mülk sahibi yapacağız. Yaklaşık 2 aydır orada kalanlar var. Çok mutlular, çok keyifliler. Bazen resim atıyorlar bana. İşte bahçesinde oturup kahvaltısını yapanlar var. Yürüyüş yapanlar var. Orman bölgesinde yürüyüş yapanlar var. Hakikaten bir gayrimenkul firması arsa satıyor. Arsadan sonra proje üretiyor. Proje ürettikten sonra orada insanlar oturuyor. Ve insanlar oradan sonraki hayatını orada sürdürüyorlar. Ya bunu kolay değil. Bunu herkes yapamaz. Yani bu işi çıksın bir tanesi desin ki ben de aynısını yaptım bu ülkede. Emin olsun canlı yayında onu alkışlayacağım. Ceketimi ilikleyeceğim. Çünkü bu iş herkesin işi değil. Biz buraya anlatırken 3 yıl 5 yıl devam anlattık. Burası bir yaşam, burası bir sağlık kenti. Buradan yer alın. Korkmayın, rahat olun, arsanızı alın, evinizi yaptırın. Bundan sonraki ikinci baharınızı burada yaşayın. Defalarca söyledim. Şahsen ben, sen, diğer arkadaşlarımız, sanatçılarımız, herkes söyledi. Ama işte görüyorsunuz orada yaşayanların o mutlulukları, o tebessümlerini her akşam konuştuğumuzda 3 günde bir beni aradıklarında teşekkürü bile az buluyorlar. Bu açıdan ben de onlara teşekkür ediyorum ki iyi bir doğru karar vermişler ve yaşamışlar. Bir şey daha oldu. Mesela bir 20 gün önce pazar kuruluyor artık.
Biga Engin Kent'te pazar kuruluyor.
Tamam, Biga Engin Kent'te pazar kuruluyor.
Ve organik ürünler.
Kesinlikle tarladan alıyorlar. Mesela orada köylüler oraya koyuyorlar. Yani burada domates 8,5 liraysa orada 2 lira, 3 lira. Patates aynı şekilde. Tamamen o domates toprak kokuyor. Oradaki meyveler, sebzeler toprak kokuyor. İşte sağlık budur. Yani istiyorsanız 5 yıldızlı otelde, otel gibi eviniz olsun, konforlu bir eviniz olsun. Ama ayağınız toprağa basmadığı süre içerisinde o domatesin tadını, toprak kokan o domatesi tatmadığınız süre içerisinde inanın her şey boş. İşte onları tatmak için, onları yaşamak için, toprakla yan yana hayatını sürdürmek için hakikaten Biga Engin Kent toprak, toprak, toprak diyoruz. Çünkü topraktan gelen kazanç diye 15 yıldır sloganımız var. Hem kazanıyorsun hem hayatını toprakla sürdürüyorsun. Ne güzel.
Evet, kesinlikle evet, Muhteşem bir yaşam sizi bekliyor. Hem de çok uygun ödeme imkanlarıyla. İnanın burası bir hazine gibi. Özellikle koronadan sonra insanlar can derdine düştükten sonra biraz daha sağlıklarına dikkat edecekler. Bulunmaz bir yer. Biga Engin Kent. Ev sahibi olmak için 0212 450 10 24. Öte yandan şunu da soralım. Soralım size. Arsa alan ne kazanıyor? Ev alan. Şu anda ev alan ne kazanıyor?
2014'te başladık projeye. 2015 yılında ilk temelleri atarken orada ev yaptırmak isteyenlere 35 bin liraya ve işte 30 bin lira civarında tek katlı bir evi yaptırdı. Yani oradaki müşterimiz şu an kendisi orada oturuyor. İsmini vermeyeceğim. Şu anda aynı evi 175 bin liraya yaptırıyor. Şimdi 35 bin, 175 bin. Kaç katı oluyor? Aşağı yukarı 5 katı. 5 katı, yani evde bile 5 katı değer kazanmış. 60 bine yaptıranlar var, 55 bine yaptıranlar var, 70'e yaptıranlar var, 110'a yaptıranlar var. Herkes yaptıran herkes bir dahaki sene yani 60 ay taksit yapıyoruz, 12 ay taksitini ödüyor. 13. ayını öderken yaptırdığı ev %30 değer kazanıyor. Yani şu çok önemli ya. Hani anlatıyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. 5 yıldır, 6 yıldır, 8 yıldır diğer bölgeler için de aynı şeyi konuşuyoruz ama Biga için şu çok önemli. Arsayı alıyorsun 30-40 bin liraya, arsa 90 bin lira oluyor. 40-50 bin liraya aldığın arsaya 70-80 bin liraya ev yaptırıyorsun, 120 bin lira oluyor. Aynı evde oturuyorsun, keyfini sürüyorsun, sağlıklı hayat yaşıyorsun, sağlıkla iç içesin, toprakla yan yanasın. Tek katlı bugün evi satmaya kalksan 250 bin lira, 270 bin lira.
Bir de şimdi
Yani 120'ye maliyet 60 ay taksitle. Daha 60 ay olmamış, 30 ay geçmiş, 35 ay geçmiş, evi iki katı olmuş. Şimdi ben soruyorum ekranları başında ekonomistlere, bankacılara, bu işin matematik hesabını yapan kim varsa soruyorum. Allah aşkına, peygamber aşkına, 120 bin liraya, 125 bin liraya hem evi hem arsayı mal eden bir müşterimiz şu anda hem oturup hem keyfini sürüyor. Daha 10 ay, 20 ay, 30 ay ödemiş, 60 ay gibi uzun vadede yarısı kalmış. Ama ev 250 bin lira olmuş. Ya nerede var böyle bir kazanç? Hem yaşayacaksın, hem değeri iki katı olacak, hem 60 ay taksit yapacaksın, hem taksitler yarı olmadan çarpı iki katı olacak. Yani bunu ben size anlatsam dersin delisin sen derler. Hakikaten bazen diyorlar yani bırak bu işleri, sadece arsa sat diyorlar ama işte görüyorsun 30 bin liraya arsa satmışız, arsa 95. 70-80 bin liraya ev yapmışız, şu an 175 bin. 30-40 bin lira yaptım da söylemiyorum. Yani o 30 bin lira o zaman yaptık.
evet.
Yaptıktan sonra 47 bin lira maliyet çıktı. Bize dönüp geri dönüş yapmadık hani şu kadar diye. Ama güzel şeyler oluyor. En azından onların o tebessümleri, onların o güzel temennileri bizi mutlu ediyor.
Evet efendim, doğasında, toprağında sağlık bulabileceğiniz, aradığınız o özlemini çektiğiniz hayat için aynı zamanda hem bunların keyfini yaşarken hem kazanmak için, ev sahibi olmak için, bu müstakil evlere sahip olmak için bir de deniz ayağınızın altında, her yerden yürüme mesafesinde deniz.
Şimdi önümüz yaz.
Çok güzel bir sahili var.
Önümüz yaz. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta 3 ay boyunca denize girebilecek bir yer. Çarşaf gibi bir denizi var. Muhteşem bir denizi var. Plajı da son halini geçen sene yaptık. Bu sene tekrar üzerinden geçeceğiz. Duş alma yerleri var. Yani bir tatil köyü mü desek, bir kasaba mı desek, bir organik köy mü desek.
Bir sahil kasabası demek daha, evet.
Çünkü her şey var.
Aslında hepsini barındırıyor.
Evet. Hepsi bir arada. Yani şimdi turizm yerlerinde çok böyle organik şey bulamazsın.
Organik köy
Hep böyle bir şey.
yok, evet.
Şimdi hem turizm olarak denizin sefasını sürüyorsun. Hem az ileri geliyorsun sabahleyin ormanda sporla yürüyüşünü yapıyorsun. Ben ikisini de sevmiyorum. Gidip gölün kenarında oturup içeceklerini içiyorsun, yemeğini yiyorsun, kahveni içiyorsun. İşte böyle bir coğrafyada şöyle uydudan bakın. Yani uydudan tüm Türkiye'ye bakın. Böyle bir şey ilk defa Biga Engin Kent'te var. Biga Engin Kent hakikaten bir marka kent oldu. Çok sayıda yurt içinden yurt dışından telefonlarımız var. Bizi arayanlar var, isteyenler var. İnşallah korona belası bittikten sonra hep birlikte oraya gideceğiz. Hep birlikte orada olacağız ve bu güzel kenti birlikte görüp birlikte bakacağız ve inşallah siz de ikinci baharınızı orada yaşayacaksınız.
Evet, 0212 450 10 24 0533 714 14. Evet, şimdi o zaman şöyle diyebiliriz Biga Engin Kent için. Organik turizm diye adlandırılan herhangi bir şey yok şu anda ama aşamada olacaktır diye düşünüyorum. Organik turizm, sağlık turizmi ve deniz turizmi. Hepsi bir arada.
Yani karpuzu kavunu kendisi var, domatesi kendisi var.
Tarlada.
Tabii direkt oradan köy, bir de bahçede yapıyorlar.
Şimdi oranın karpuzunu, meyvesini falan yiyen başka bir yeri yemezler.
Biberi sen de gittin gördün.
Evet.
Sen de gittin gördün. Biberi var, salatalığı var, marulu var.
Her şey.
Yani çileği var. Bunlar hani böyle gübreyle falan yapılan işler değil.
Değil.
Bunlar oradaki kıymetli müşterilerimizin kendi el çabasıyla yapılan, işte çapa vuruyorlar, işte hafiften su döküyorlar. Yani bir mutfakta şu an olması gereken neyse, bir dolapta olması gereken neyse hepsi orada bahçesinde var.
Bahçesinde hepsi var. Evet, son olarak neler söyleyeceksiniz şu an bizleri izleyenlere?
Ben şunu söylemek istiyorum. Biraz daha sabretsinler lütfen. Az kaldı. Biraz daha sabretsinler. Bir elin 10 parmağını geçmeyecek kadar zaman kaldı inşallah. Ve bu bittikten sonra hemen Haziran ilk haftası Engin Gayrimenkul ofislerine dolup taşacak. Ama tabii ki İçişleri Bakanı genelgesine dikkate alarak, o mesafemizi koruyarak sizlerle olan heyecanımız kaldığımız yerden devam edecek. Dedim ya, bir elin 10 parmağını geçmeyecek gün kaldı. Az kaldı. Sabredelim ve sizlerle o güzel coşkuyu, ekranlarda şu görmüş olduğunuz büyük kalabalıkları, büyük coşkuları çok özledik.
Evet, müşterilerinizi özlediniz mi diye soracaktım.
Sizleri çok özledik. Samimi söylüyorum, içtenlikle söylüyorum. Yemin olsun onlarla sarılmayı, tokalaşmayı, karşılıklı sohbet etmeyi, pazarlık yapmayı, hal hatır sormayı, bazen dertlerini bize anlatırlar, bazen sohbetlerimizi o kadar çok özledik ki yani bu anlatılmaz. İşte o ekranlarda da şu anda görüyorsunuz. O samimiyetimizi çok özledik. Her bölgede öyleydik biz. Kırıkköy'e gittik öyleydik. Tekirdağ'a gittik öyleydik. Didim'e gittik öyleydik. Biga'ya geldik öyleydik. Hiçbir şey olmadı. En son 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde şu ofislerimizdeki kalabalık, en sonki görüntülerimiz bunlar. Çok özledik. Sizleri çok seviyoruz. Sağlığınıza biraz daha dikkat edin diyoruz. Az kaldı. Bitti, bitiyor. İnşallah bitecek ve bir daha da gelmeyecek diyoruz bu bela. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Mutlu günler diliyoruz efendim.